Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni düğün görüntüleri getirdim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in muhteşem görüntülerini ve arkadaşlarıyla, konuklarıyla birlikte çektirdiği fotoğrafları sizler için bir araya topladım ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni düğün görüntülerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntülerin devamını getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum.